Gel.
Yaman Bey, siparişiniz hazır.
Teşekkür ederim. Ha Adnan amca, hoş geldin. Nasıl? Yakışır mı? Hayırlı bir iş için aldım. Bugün kendime kız isteyeceğim. Evlenmeye karar verdim.
Kimmiş bu şanslı kız? Hı? Hande mi? Hande'yi mi isteyeceksin babasından?
Anlaşıldı. Ferit Bey kahramanlığı bırakıp eteğindeki taşları dökmüş.
Ferit bana bir şey söylemedi. Bunu bildiğimden Ferit'in haberi bile yok. Ama sen bana anlatabilirsin değil mi? Sana bunca yıllık emeğim var benim. Herhalde bunun hesabını sorma hakkım var değil mi?
Tabii Adnan amca sorabilirsin ya. Sor. Sor, çekinme sor. Sor nankör de, namussuz de, hain de. Oğlumun nişanlısına nasıl göz koydun, şerefsiz de. Söyle ya. Söyle, çekinme. Ha bu arada isteyeceğim kız Hande değil. Betül. Betül'le evleniyorum. Ama Hande'yi öptüğüm için de pişman değilim.
Nasıl yani? Hande'yi öpmenin sebebi onu Ferit'ten koparmak mı? Yani sen onları ayırmak mı istedin?
Niye, niye ya? Ben sevemez miyim? Benim kalbim yok mu? Ben Hande'yi kendimden çok sevdim Adnan amca. Dünyadaki her şeyden çok sevdim onu.
Ferit'i aradan çıkarttığınıza göre ne oldu sevginize? İyileştiremedim Hande senin kalp yaranı. Ya insan kardeşine böyle bir şey yapar mı? Ha? İnsan kardeşini böyle harcar mı bir kız için? Yaman, siz ya Ferit'ten bu kadar mı nefret ediyorsun be oğlum? Belki de onun kaybolmasına sevindin. Hatta ölmesini istedin. İstedin mi? İstedin mi Yaman, söyle bana.
Ya Adnan amca ben niye Ferit'in ölmesini isteyeyim? Ben cani miyim ya?
Ulan neden o zaman? Niye böyle bir şey yaptın? Ben de bunu soruyorum sana. Bir insan bu kadar acımasız olamaz. Ben Yaman'ı tanıyorum. Merttir, delikanlıdır. Kardeşini harcamaz.
Tabii ben sevdamı harcamadım diye namert oldum değil mi? İnsan kendini toprağa diri diri gömüyor ama yüreğini gömemiyor Adnan amca. Baktım ki Hande sevdayı seçmedi, kendini gömdü. Ben de vazgeçtim ondan. Betül'le tertemiz bir sayfa açtım kendime. Sen de beni silmek istiyorsan sil, yarın gelir basarım istifayı.
Bahtiyar.
Söyledin mi? Siz kardeşsiniz. İkiniz de benim kanımsınız dedin mi? Yüreğin yetmedi söylemeye tabii. Peki evlatlarından hangisini feda edeceksin bu kardeş kavgasına? Ferit'i mi, Yaman'ı mı?
Söylesem gidip sarılacak mı Ferit'e kardeşim diye? Babasızlığın acısını kardeşlerinden çıkarmak isterse ya? Anlatırsam her şey süt liman olacak, bitecek zannediyorsun. Ama olmayacak. Kıskançlığı ve nefreti dağlanacak Yaman'ın. Sordum. Ben yapmadım dedi. Ben ona inanıyorum. Ferit'e en ufak bir zarar vermeyeceğine de eminim.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Çünkü o benim kanımdan, benim canımdan, vicdanına kefilim.
Ben de babasının vicdanına kefildim. Seyis sırf Yaman'a gerçek babasının kim olduğunu söylemeye kalktı diye ne hallere koydun adamı.
O bir kazaydı. Ben Seyis'e bir zarar vermek istemedim bilerek.
Ferit'in fırtınadan düşmesi de kaza mıydı?
Bahtiyar, sen benim dostum musun, düşmanım mısın? Buna karar ver. Ya benim yanımda ol ya da geç karşıma. Ama beni suçlamaya kalkışma.
Dost acı söyler. Ama neyse.
Bir başkası, başka biri var. Ferit'in başka bir düşmanı var. Ama bu Yaman değil. Başka biri.
Hayrola Adnan? Sen beni bu saatte aramazsın. Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Yok, hayır, hayır. Hayırlı bir iş için aradım. Akşam için hazırlan. Kız istemeye gideceğiz.
Ne diyorsun Adnan? Bizim iki oğlumuz da evli. Kime kız isteyeceğiz?
Yaman'a.
Kalp Yarası A T V'de.